Sırma markası Hayat markası eskiden Danone'ye satılmıştı ancak 7 Ekim 2023 Gazze soykırımdan sonra bunlar da boykot listesinde, içmeyin sakın. Çünkü Sırma Danone, Hayat Danone grubu gibi bu markalar boykot listelere girdiler diye artık bunlar da masum değiller. Siz de sakın bunlardan kullanmayın, onun yerine uygun olanları kullanın. Sıradaki, geçiyoruz. Bir de Damla Su markası ise eski şirket olan Rola'ya satıldı ancak 7 Ekim 2023 Gazze soykırımda. Artık bunlar da boykot listesinde, sitesinde Damla Fanta falan filan içmeyin. Ve diğer ürünleri de boykot listesinde. Son olarak Erik'te markası 2006 yılında ana şirket olan Nestle'ye satıldı. Ancak bu iki markada boykot listesinde ve bu da iki markada 7 Ekim 2023 yılında Gazze soykırımdan sonra ise bu iki markada boykot listesidir. Nescafe, Erikli, Polo ve gibi markalar boykot sitelerde, bunlarda kullanmayın. Onun yerine uygun olanlar tercih ederim.